Ben çocuğum. Ben çocuğum. Ben çocuğum. Ben çocuğum. Ben çocuğum.
Ben çocuğum.
Biz çocuğuz.
Onlar çocuk.
Kendi irademle konuşmak istiyorum. Ben ezberlemek istemiyorum.
İyi bir gelecek istiyorum.
Ben çocuğum ve konuşma hakkımı istiyorum.
Ben dünyayı değiştirmek istiyorum. Yeah! Ben öğretmen olmak istiyorum.
Onlar bizim geleceğimiz.
Gelecekten emin olmak istiyorum. Kendi kararlarımı kendim vermek istiyorum.
Kızların ve erkeklerin beraber oynamasını, beraber büyümelerini istiyorum.
Benim kendi fikirlerim var.
Ben bir çocuğum ve dünyanın geleceği benim gibilerin elinde.
Ben yarış atı değilim, ben çocuğum.
Sürekli yarışan ya da sürekli para peşinde olan bir dünya istemiyorum.
Onlar çocuk.
Biz çocuğuz.
Hayallerin peşinden gitmek isteyen bir çocuğum.
<laughs>
Ben çocuğum.
Ben çocuğum. Ben çocuğum. Ben, ben, ben.
Çocuğum ben, çocuğum, ben çocuğum.
Biz çocuğuz.
Biz de çocuğuz.
Bilmem anlatabildim mi? Ben mutlu çocuklar istiyorum.
Ben çocukları güldürmek istiyorum.
Duyarlı ve meraklı çocuklar yetiştiriyoruz.
Çocuğum, dünyayı keşfetmek istiyorum. Dünyada barış olmasını, sevgi, saygı ve hoşgörü olmasını istiyorum.
I don't want war in this world. I want peace.
We are children. Dünyama sahip çıkıyorum. Çünkü ben çocuğum.
Onlar çocuk.
I'm a child.
They are children.
Ben de bir çocuğum. Bana ileride verilen fırsatları değerlendirip dünyaya eşitlik dağıtmak istiyorum.
Ben çocuğum, hayallerime ulaşmak ve özgürlük haklarımı korumak istiyorum.
Özgürce soru soruyor ve bu sorulara çekinmeden yanıt arayabiliyorum.
Kendime güveniyorum. Topluluk önünde kendimi rahatlıkla ifade edebiliyorum.
Her çocuğumuza kattığımız artı değeri önemsiyoruz.
Sporu seviyoruz, koşmak istiyoruz.
Dünya çapında bir basketbolcu olmak istiyorum.
Ben çocuğum ve yüzmeyi çok seviyorum.
Yüzme şampiyonu olmak istiyorum.
Işıkkent'te şampiyonu.
Jimnastikçi olmak istiyorum.
Sanatçı olmak istiyorum. Maskara almak istiyorum.
Başarılarımın etrafındakileri de mutlu etmesini istiyorum.
Sonuca giderken sürece önem veriyoruz.
Ben modacı olmak istiyorum.
Ben bu atölyede resim yaparken kendimi çok özgür hissediyorum ve hayalimdeki renkleri gerçekleştiriyorum.
Dünyayı boyamayı seviyorum.
Onlar çocuk, her biri bizim için değerli.
Yeteneklerimi geliştirebilirim.
Çocuklarımızı sadece akademik başarılarıyla değil, bir bütün olarak takdir ediyoruz.
Yarınlara hazırım. They are the world's children.
Işıkkent benim ikinci evim.
Işıkkent'te büyüyorum.
Biz çocuğuz, hep beraber büyüyoruz.
Çocuğum! Ben çocuğum.
Ben bir çocuğum.
Ben de çocuğum. Bir çocuğuz! Bir çocuğuz! Bir çocuğuz! Işıkkent'te mutluyum.
Biz Işıkkentliyiz. Onlar çocukluklarını yaşarken biz onları geleceğe hazırlamak için buradayız.